Şeyin subaşının ortasına koymuş, tavla oynuyordu. Tezgahı çıkarmış dışarı. Fatih Fatih.
Şu anda ikinci bölümün çekimlerindeyiz.
Zaten orada. Görmedim mi tezgahı?
Ve görüldüğü üzere buraya da köprü yapılacak. Birkaç köyün geçimi, geçiş yolu.
Esnafın son hali diyor da tablo atıyor dedi orada.
Şu anda bu da yukarı tarafa doğru giden
He. He.
dere ıslahının çekimleri. Her iki yönde de bu Sedatgil'in, öncülerin oraya doğru yapılan kanal, yani ömürlerin, şeriflerin o tarafa doğru giden kanal.
Kim, ben mi?
Buralar şahane bir şekil alacak İnşallah.
Ben genelde akşamlar çalışıyorum. Farklı zamanlar.
Böyle
Oradayım, 7/24 oradayım, istediğin zaman beklerim.
boyutta bir
Beklerim, ne demek. Niye? Ben ya
su basması, toprak gitmesi artık bu şekliyle daha düzenli bir dere olmuş olacak.
mesaj. He, duymadım. Mesaj atarım ben böyle. Anlamıyorsan çünkü mesaj atarım. Tamam, kalsın. Mesajı da söylerim. He.
Şu ana kadar biz aşağıdan yürüyerek
Tamam. Tamam, tamam. Gerisini mesaj atarım ben sana. Tamam. Tamam, iyi, iyi. Hadi görüşürüz.
Emirgil'in,
Tamam, tamam, beklerim. Hadi sağ olun.
Şerif'in ve Hüseyin'in evine doğru geliyoruz. Böylelikle bu işte inşallah bitmiş olacak. Şöyle orada çalışmalar var uzakta görüldüğü üzere.